Merhaba arkadaşlar. Görüntülü video istediniz. Ee, birçok yorum geldi. Nedense arkadaşlarım altına yorum yapmaya çekiniyorlar. Neyse, benden başkası okumayacak ama hiç önemli değil. O kadar da önemli değil. Yani sonuçta bana telefon yoluyla da ulaşıyorsunuz. Şimdi düşüncenin gücü iki olacak bu video. Ee, ilk başta düşünce vardır demiştim. Ki bu böyledir. Önce düşünürsünüz, sonra uygularsınız. Hmm, şimdi bütün gün ne tür düşünce geçiyor beyninizden? Farkına varmak önemlidir, varabilmek önemlidir. Özellikle de böyle takılı kalan düşünceleri farkına varabilmek önemlidir demiştim. Çünkü e, düşüncelerimiz hayatımızı belirler. Ee, sanırım Zen Budizm'inde okumuştum. Bir doktorun duvarında asılıydı. Dilim döndüğü kadar Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Çünkü e, ben videolarımı bir yerden okuyarak çekmiyorum. E, ya da e, bir şeyleri ezberleyip de e, hazırlanıp da kalkıp video çekmiyorum. O an bir şey geliyor. Diyorum ben bunun üzerine konuşayım. Ve gördüğünüz gibi serbest konuşuyorum. O yüzden de e, bu doktorun duvarında gördüğüm yazının Türkçesini hazırlamadım. Şu an aklıma geldi. Şu an anlatacağım. Orada diyor ki, diyordu ki, düşüncelerinize dikkat edin. Bunlar yaptıklarınız olur. Yaptıklarınıza dikkat edin. Bunlar alışkanlıklarınız olur. Alışkanlıklarınıza dikkat edin. Bunlar karakteriniz olur. Karakterinize dikkat edin. Bu da hayatınız, kaderiniz olur. Yani küçücük bir düşünce deyip e, arkaya atabilirsiniz ya da önemsemeyebilirsiniz. Siz böyle yaklaştığınız için bu düşünceler hayatınızı belirlemekten vazgeçmeyecek. İster inanın, ister inanmayın, bu böyle yani. Ee, küçücük bir elma çekirdeğinden nasıl görkemli bir elma ağacı olup bol bol meyve taşıyorsa, veriyorsa, düşünce de böyledir. Küçücük bir düşünceyi ekersin beynine. Yarın kendini o düşünceyi uygularken bulursun, farkına varırsan. Varmazsan bir şey yok, lay lay lom yani, akımda akıyorsundur. O da tamam, ona da tamam yani. O da senin seçimin ya da farkında olmayışın artık. Ama bizler, ben daha doğrusu, Mutlu insan görmek istiyorum. Hayatın tadını çıkarabilen insanlar görmek istiyorum. Çünkü biz bu dünyaya yaşamaya geldik. Mutlu olmaya geldik. Güzel deneyimler yapmaya gel- yaşamaya geldik. Edinmeye, güzel deneyimler edinmeye geldik. Um, hayat zaten bize, biz istemesek de farklı farklı acılar yaşatıyor zaten. O günler geldiğinde düşünürüz, üzülürüz, gerekirse de ağlarız. O da insani bir özelliktir. Fakat bunlara asılı kalmamaktır önemli. Sen üzüldüğün için, sen depresyonda olduğun için hayat durmuyor yani. Hayat devam ediyor. Emin ol, bugün ben sabaha ermesem dünyanın bundan haberi olmayacak. Dışarıdaki insanların da olmayacak. Hayat akıp devam edecek yani. Böyle de olması gerekiyor. Çünkü hayatın kendisi bir devir daimdir. Gece, gündüz, yağmur, güneş, sonbahar, yaz ya da <laughs> sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Öyle söyleyeyim. Devir daim sürekli, ya farkındasınızdır ya değilsinizdir. Bu, bu devir daim küçücük hücreden başlar. Sonra kan dolaşımımız, sonra bizim doğma, büyüme, orta yaş, geç yaş ve göç. Bir ağaç aynı süreçten geçer. Yani bu, bu bir devir daimdir. Olması gereken oluyor zaten. Yani gelecek olan acı olaylar da gelecektir zaten. O yüzden onlar geldiğinde üzülünsün. Onlar geldiğinde düşünülsün. Onlar daha gelmeden yokken kendimizi paralamanın ne alemi var? Hayat kendimize bu hayatı zehir etmek için çok kısa ya. Gerçekten. Yani bunun için gelmedik bu dünyaya. Hepimiz mutlu olmayı hak ediyoruz. Hepimiz buna değeriz. Bu yüzden de her şey bir düşünceyle başlıyor ve bence toplumun yaşadığı birçok sıkıntının temelinde de bu yatıyor. O yüzden de temelden başlamak gerektiğini düşünüyorum. Düşünüyorum. Nasıl yapacağız peki bunu? Nasıl pozitif düşüneceğiz? Ay çok basit yani, pozitif düşünerek.
Değil mi? Yani şimdi ben bahçeye maydanoz ekersem havuç bitmeyecek yani. Ben bu beynime ne ekersem beynim onu devir daim, devir daim, devir, devir daim. Bu ne olacak? Benim hareketlerime yansıyacak, yaptıklarıma yansıyacak. Değil mi? Seçimlerime yansıyacak. Bu seçim her şeyde olabilir. Kıyafet seçimi olabilir, ev seçimi olabilir, araba seçimi, arkadaş seçimi, eş seçimi, iş seçimi, değil mi? Yani eğer daha önceki videoda da söylemiştim. Eğer biz beynimizi boş bırakırsak bir sürü vesvese gelir, vesvese gelir, oraya yuva yapar. Bu hayatı sana zindan eder. Eder yani. Onun işi o. Ne yapacağız peki? Yerlerini iyi düşüncelerle değiştireceğiz. Ve iyiye tutunacağız. Değil mi? Yani hani dikkatini nereye verirsen onu yaşarsın sonuçta. Mesela bugün bir danışanımla görüştüm. İş arkadaşları aralı, aralarında onun hakkında gereksiz bir şey iddia etmişler. Şimdi söylemek istemiyorum. Resmen çıldırmış. Çıldırmış resmen. Ben de dedim ki, peki bu doğru mu dedim. Hayır dedi. Peki niçin çıldırıyorsun dedim. Öyle ya. Hani doğruysa tamam yani arkadaşlar ben buyum, bu kadarım yani. Bu kadarım hani elimden bu geliyor. Hani adım Hıdır, elimden gelen budur diye bir deyim vardır ya. Hani budur yani bu kadar geliyor elimden dersin değil mi? Öyle değilsen zaten ve bunu biliyorsan e, gülüp geçersin. E sen niye sinirleniyorsun? İşte bunun kökeninde ne yatıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Küçükken yaşadığı herhangi bir travma olabilir. Anne babası tarafından görmediği ilgi, sevgi olabilir. E şimdi çocuk böyle bir travmadan çıkmışsa bugüne kadar yaşadıkları ve kendi kafasındaki vesveseler o travmayı beslediyse ondan sonra karşıdan biri böyle öte git dediği anda çıldırır. E, tanıyor çünkü yani tanıdık bir şeyle tekrardan yüz göz olmaz olmuş yani. E ne olmuş böyle olunca da ne olmuş oluyor?
O içinde derinlerde olan şey artık gün yüzüne çıkmak istiyor. Ne olacak böyle bir durumda? Şifalandıracaksın o içindekini. Şifalandırıp göndereceksin, oturacaksın. Ya neden ben böyle düşündüm şimdi? Bu arkadaşlarım böyle dedi ama sorgulayacaksın. Ya bu doğru mu? Niye ben peki böyle düşündüm? Bunun sebebi nedir? Bunun temelinde ne yatıyor? Hangi eksik yanımı onlar bana gösteriyorlar? Hani burada hangi düşünce, çarpık düşünce beni bu denli çıldırttı? Bunu bulacaksın. Yerini pozitifle değiştireceksin. Çok basit. Ha. <laughs> Yani yap, hani söylemesi basit, yapması basit değil aslında da. Ama e, öğrenilebilir bir şey ve otomatiğe bağlanabilen bir şey. İlk başlarda zorlanılır. Aynı bir bebeğin yürümeye başlama döneminde herkes izlemiştir, şahit olmuştur. Her yetişkin buna. Bebek bilmiyorum hani tam yürümeyi öğrenene kadar kaç kez düşer ama hiç pes etmez. İlk etapta adımını nasıl attığına hiç dikkat ettiniz mi? Düşünerek, bakarak ayağına adımını atar. Ondan sonra yürümeyi öğrendikten sonra artık yani <laughs> düşünmez, otomatiğe bağlamıştır. Neden? Çünkü o kadar çok düşmüş kalkmıştır ki artık. Artık otomatiğe bağlamıştır yürümeyi. Yani artık dikkat etmesine gerek yok, öğrenmiştir artık. İşte negatif düşüncelerimizi pozitifle düşünmek de buna benzer. Yani ilk başlarda çok tökezleriz. Ama bu yapamayacağımız anlamına gelmez. Olmuyor anlamına gelmez. Olmayacak anlamına da gelmez. Yeter ki iste, azim, azimin önüne hiçbir şey geçemez zaten. İstek ve azim önemlidir. Sen iste, istersen ki değişmeyi, ki istiyorsun çünkü şikayet ediyorsun. Bir şeylerin farkına varmışsın zaten. Demek ki senin değiştirme zamanın gelmiş demektir. O zaman iş başına geçeceksin. Yani iş başına geçerken de bunun öyle lay lay lom kolay olmadığını da olmadığının da bilincine vararak geçeceksin. Bin kere düşmen gerekiyorsa bin kere düşmeyi göze alacaksın. Yani bir boksör ringde yere düştüğü için o dövüşü kaybetmez. Ayağa kalkmadığı için kaybeder. Hayatta böyledir. Düşebiliriz. Hepimizin başına her şey gelebilir bu hayatta. Yani her şey bizim için. Düşmek önemli değil. Kalkmamak ya da kalkmaktır önemli olan.
Demem o ki güzel düşünün, güzel şeyler olsun, güzel şeyler yaşayın. Çünkü hayat kötü düşünmek için çok kısa. Gerçekten çok kısa. Bir nefes, bir nefes kadar yani. Nefesinizi verdiğinizde bir daha almadığınızda bitmiştir. Yani bu bana uğramaz diye düşünmeyin. Bizim bir ayrıcalığımız yok. Hepimize uğrayabilir. Çünkü ölmek, bir gün ölmek için her gün yaşıyoruz. Ölmek için geldik zaten. Yani yaşamak için, ölmek için geldik biraz yanlış oldu ama hani her gün bir gün ölmek için yaşıyoruz. En doğrusu bu. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Böyle. Sorularınız varsa açarım. Tekrar. Şu an başka bir şey gelmiyor aklıma. Fazla da yüklenmek istemiyorum. Adım adım ilerleyeceğiz inşallah. Işık olsun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.